Bir kez daha hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu U S B flash belleklerimizi nasıl sağlıklı bir şekilde biçimlendirebiliriz, formatlayabiliriz? Buna bakacağız. Ee, çok fazla konuyu uzatmadan hemen e, anlatıma geçmek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz e, Windows on Klasik masaüstü ekranı ve benim şu anda e, Kingston marka bir on altı pardon sekiz gigabaytlık bir e, flash belleğim var. Bunun içerisinde bir veri var ve ben bunu biçimlendireceğim. Peki sağlıklı bir şekilde nasıl biçimlendirebilirim? E, bilgisayar kısmına geliyorum. Eğer Windows yedi sürümlerini kullanıyorsanız e, bilgisayarım şeklinde e, görünecektir masa üstünüzde. Daha sonra burada çıkarılabilir disk olarak gözükür genellikle ama siz flash belleğinize farklı bir isim verdiyseniz o isimde gözüke-, gözükebilir. E, biçimlendirmek için bu çıkarılabilir diskimizin üstüne geldikten sonra sağ tuş yapıyoruz ve biçimlendir seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza bir pencere çıkıyor. Burada, e, normal şartlarda basit bir, e, biçimlendirme için direkt hızlı biçimlendirme deyip başlat diyerek birkaç saniye içerisinde işlemi tamamlayabiliriz. Ancak burada, e, farklı olan dosya sistemi konusunda biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda benim, e, flash belleğimde dosya sistemi olarak N T F S gözüküyor. E, burada FAT otuz iki ve X FAT şeklinde iki dosya sistemi daha var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda N T F S, e, Windows tabanlı işletim sistemlerinde çok rahatlıkla kullanılabilen, e, geçerliliği olan bir dosya sistemi ve bu yüzden eğer, e, genellikle U S B belleğinizi Windows cihazlarda, Windows tabanlı cihazlarda kullanıyorsanız sizin için dosya sistemi olarak N T F S doğru bir tercih olacaktır. Bunun yanında FAT otuz iki de, e, N T F S oranla diğer, e, eski Windows sürümleri vesaire hepsinde aşağı yukarı çalışacaktır, problem çıkarmayacaktır ama bunun bir problemi var FAT otuz ikinin. Bu FAT ya da FAT otuz iki olarak da olabilir. E, bu dosya sisteminin sıkıntısı iki gigabayt, yani FAT dosya sistemlerinde iki gigabayttan, e, FAT otuz iki dosya sistemlerinde de dört gigabayttan büyük dosyaları taşıyamazsınız. Yani örneğin, e, şunu söyleyebilirim. Bir oyunun I S O dosyasını ya da bir filmin, işte H D bir filmin, e, tek parça olarak flash belleğinize atıp taşıyamazsınız. Buna izin vermez. Bu yüzden eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız da muhtemelen flash belleğiniz FAT otuz iki, e, dosya sistemine göre biçimlendirilmiştir. Bu yüzden bu sorunu yaşarsınız. E, bunun dezavantajı bu. Son geriye kalan da X FAT. E, X FAT aslında, e, görünüş itibariyle, e, en mükemmel dosya sistemi olarak gözüküyor. Neden diye sorarsanız, e, hem Windows tabanlı cihazlarda hem de iOS cihazlarda, iOS işletim sistemine sahip cihazlarda rahatlıkla hem okuma hem, e, dosya yazma işlemleri kolaylıkla yapılabiliyor. E, ancak N T F S dosya sistemini seçtiğimizde, e, iOS tabanlı cihazlarda okuma yapılabilir ama üstüne yazma yapamazsınız. Yani e, içerisinde değişiklikler yapamayacaksınız. Bu tür sorunlardan dolayı e, sizin için en avantajlı olan hangisi ise o dosya sistemini seçerek e, U S B belleğinizi formatlayabilirsiniz. E, biz tabii Windows tabanlı çalıştığımız için N T F S bizim için en uygun seçenek olarak gözüküyor. E, daha sonra da burada zaten ayırma birimi boyutu dört bin doksan altı, bu varsayılan olarak gelen nasılsa onu o şekilde bırakıyoruz. Ardından da alt tarafta bulunan hızlı biçimlendir seçeneği gördüğünüz gibi işaretli durumda. Peki bu ne fark ediyor? Yani hızlı biçimlendirmesek ya da hızlı biçim, biçimlendirsek. Eğer e, çok fazla vaktiniz yoksa hızlı biçimlendir seçeneğini seçtiğinizde e, bilgisayarınız U S B belleğinizin bütün dosya sistemini tamamen silip e, size birkaç saniye içerisinde hazır hale getirecektir. Eğer ki hızlı biçimlendir seçeneğini işaretlememişseniz e, bilgisayarınız flash belleğin içerisindeki o e, sektörlerin hepsini tek tek kontrol edecek, yani tarayacak, daha sağlıklı bir biçimlendirme yapacaktır. E, çok uzun aralıklarla, kısa aralıklarla olmasa da arada bir, yılda bir defa da olsa e, eğer flash belleğinizi biçimlendirme ihtiyacı hissediyorsanız hızlı biçimlendirme değil de normal bir biçimlendirme yaparak flash belleğinizin daha uzun ömürlü bir hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Ama ben bu videoda e, kısa sürede sonuç almak için hızlı biçimlendir seçeneğine tıklıyorum ve ardından başlat dedikten sonra bana bir uyarı geliyor. E, flash belleğinizin içindeki bütün veriler silinecek, emin misiniz diyor. Ben de tamam diyerek işlemi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi sadece birkaç saniye içerisinde e, flash belleğimiz tamamen sıfırlanmış konuma geldi. Şu anda içerisinde hiçbir veri yok. E, bu video ile ilgili benim anlatmak istediklerim bu kadar. Söylemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan da anında haberdar olmak için e, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.